Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys'a devam edeceğiz. En son aceleyle kesmiştim videoyu yavaştan uzamaya çalıştığı için. Şimdi ikinci bölümündeyiz. Bu sefer daha çok Laser Dash, Block Dash gibi oynayacağız. Arkadaşlar bir tık sesim enerjik falan çıkıyor gibi geliyorsa daha yeni basketbol falan oynadım. Her yerim terledi. Gerçekten. Yani biraz yorgunum, ona rağmen size video çekmeye çalışıyorum. O yüzden bir tık sesim değişik gelebilir. Zaten değişik geliyor ama neyse. Ha, bir kişi elendi bile. Bu etkinlikler de çok garip. İnsanlar çok kötü oynuyor. Yine laser dash geldi. Ha, özellikle ama bu sefer. Bu ne özelliği? Tamam. Kullanırım. Güzelmiş. Aa, tamam. Kazandım. Tamam, şu diğer oyuncuyu da yeneyim. Kolay olur ya. Uzun zamandır, yani birkaç saattir kazanmıyorum. Kazanmak istiyorum artık. Ha, yine özelliğimiz var. Sanırım ek. Evet. Aa! Bu nasıl özellik ya? <laughs> Nasıl özellik yapmışlarsa şu an kaybettim. Çok saçma. Nasıl bir özellikti ki o? Direkt karakter lazere atladı. Neyse. Ödül. 12. seviye. Aa, birazcık beceri puanı gelmiş sanırım. Bunları da hemen alayım. Evet, burada bir tane gelmiş. Bunu da satın aldım. Başka bir şey gelmemiş. Evet. Aynen. Başka bir şey gelmemiş. O zaman şimdi birazcık mağazaya bakacağım arkadaşlar. Ne bir şey var mı? Buradaki çarklar hala döndüremiyoruz. Ha, tamam, çok bir şey yokmuş. O zaman daha deminkinden devam edelim. Artık bir tur kazanmak istiyorum bu bölüm.
Ah, yine Laser Dash geldi. Sanırım hep Laser Dash geliyor bu etkinlikte. Neyse. En azından kötü kötü özellikler yok bu sefer. Kendimi kolay kolay öldüreceğimi zannetmiyorum. Eğleneceğimi kolay kolay zannetmiyorum. Oh! Arkadaşlar daha demin çok saçma bir şekilde kaybettim. Belki de bu bölüm mumya ile oynamamız gerekiyordur. Arkadaşlar bu mumya ne ara oldu diyeceksiniz. Şuradan ben çark çeviriyordum. Rastgele. İşte bu şanslı çark dediğinden. Sonra işte bu çıktı. Sonra ben de daha bugün oldu bu olay. İşte ondan sonra ben de takayım dedim. Öyle. Şimdi de taktım. Artık şunu bir kazanalım. Gerçekten sıkıldım. Bir tur artık kazanmak istiyorum. Gına geldi. Neden hep koşuyorsa? Tahmini bekleme süresi 15. Arkadaşlar ben burayı keseyim ya da kesmeme gerek kalmadı. Evet. Yine Laser Dash gelecek. Aynen. Sanırım hep Laser Dash, Laser Dash Legendary geliyor. İlk bir şey yok sanırım bu modda. Ben görünmez olayım da arada bir. Çünkü bana yumruk özelliklerini kullanabiliyorlar. O yüzden uzak durup görünmez olalım. Burada bir kişi eğlendi bile. Tamam edelim. Yine Laser Dash gelecek. Aynen. Ama bu sefer Legendary. Daha zor. Tamam. İnsanlardan uzak duralım. Görünmez olalım. Mesela az daha vuruyordu. Şu an beni kovalıyor. Tamam Arkadaşlar, oldu. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi devam edeceğim. Hayır. Block Dash Legendary. Arkadaşlar, bu çok zor bana göre. Ben bunu hiç doğru düzgün geçtiğimi hatırlamıyorum. İlk başta çok kolay, sonradan çok zor oluyor bu. Gerçekten zorlaşıyor. En azından bu tavuk bize kalp atıyor. Pek vuracakmış gibi değil. Ama pek güvenmeyelim. Mesela bu adam neden bana koşuyor? Arkadaşlar, ilk başta çok kolay bu. Block Dash Legendary. Kaybettikçe insanlar zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Arkadaşlar, şu dikenleri deyince ölmüyoruz. Sadece bizi fırlatıyorlar. Ve şu kırık blokları da kırıp geçebiliyoruz. Aha mesela. <laughs> Şöyle ben bir görünmez olayım. Aa tamam, bu turda geç. Bir tek tavukla ben kaldım sanırım. Bakın gördünüz mü, beni ittirdi sonra. Dikenler fırlattı. Yok. Daha iki kişi var. Yani iki tur var. Bu etkinlikte daha. Hadi devam eder misin? Tamam, ediyor. Yükleniyor. Zaten bir saniye almıyor. Yine Block Dash Legendary geldi. Bu sefer daha zor olacak ve şu benim az önce kaybettiren özellik var. Sanırım bir kişi oyundan çıkmış, o yüzden <laughs> kazandık. Tavuk oyundan çıkmış. Bu robotla kaldık. Bunu da yeneyim de. Aa, bu sefer Laser Dash Legendary geldi ve yine o beni öldüren özel güç var. Bu nasıl özel güç ya? Bu adam beni ittirmeye çalışacak bu arada. Ne? Yok artık. Evet arkadaşlar, bu sefer gerçekten tüm gücümle oynayacağım. Yani gerçekten kaybetmemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Videonun güzel bir sonu olsun istiyorum. Başlayacağım. Bugün bayağı bir aynı etkinlikten oynadık.
Şimdi ya Block Dash gelmesin ya. Bir de Legendary. Ve bu şu an gelen özellik benim sevdiğim bir özellik. Bu özellik gerçekten işe yarıyor. Yani şöyle bir şey. Gerçekten size yol yapabiliyor. Aa, bir kişi zaten aşağı atladı bilerek sanırım. O yüzden bir turu geçtik. Bu sefer kazanmak istiyorum ya. Bütün gücümle oynayacağım. Bu sefer kazanacağım yani. Kaybetme şansım çok düşük. Ve beni öldüren özel güç. Onu pek kullanmak istemiyorum. Genelde yok. Kötü şeyler yapmaktan başka bir şey yapmıyor. Şöyle gidelim. Aha. Gelene oyunu mu kazandım? Yok. Kazanamamışım. O adam son anda kurtuldu. Gelmek istiyorum ben o adamı da. Zaten o kadar pro bir oyuncuya benzemiyor. Az önce çok kolay bir şeyde düşüyordu ve bu gerçekten bu seferki Block Dash Legendary'liğini gösteriyordu diye biliyorum. Ve özel gücü yok. Ha, neden kolay geliyor? Bir şey değil mi? Bu adam da yumruk atma gücü var. Oo, tam da bana geldi attığı şey. O da görünmez oldu. O oyunu sanırım bayağı bir oynuyormuş. Sanırım zorlaşana kadar bu. Aa doğru. Önüme bakmayı unuttum. Uf. Tamam. Geçtim. Aa, burayı ilk defa görüyorum. Sanırım bittik. <gasps> Geçtim. İlk defa gördüğüm bölümü geçtim ki ondan bir daha geldi. Tamam. Gittim. Öldüm. Aynen öldüm.
Burası ilk defa gördüm bu şekilde. O yüzden bilmiyordum. Ama 2-3 dakika daha dayansaymışım kazanmıştık. Neyse. Bakalım. Devam edelim. Zaten birazdan videoyu kapatırım arkadaşlar. Biraz olmuş. 14. seviye olmuş. Bir şey açılmamıştır herhalde. Sanmıyorum ama 15. olunca oluyordu. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.